Sığınaklara iniyoruz. Allah sonumuzu hayretsin bakalım. Günaydın demek isterdim ama pek güzel bir güne uyanmadık. Gece de uyumadık zaten. Sabahleyin Putin'in konuşmasından sonra Odessa'da ilk patlamalar duyuldu. Çocuklar tabii panik halinde. Onları yanında bir sığınak var. Oraya emniyete aldım. Türk komşumuz da var, onunla beraber buradan bir çıkış planı yapmaya çalışıyoruz. Odessa amfibi hareket olduğu söyleniyor. Şu an sokağa çıkıp veya herhangi bir yere gitmeye de çalışmıyoruz. Emniyetli olacağını düşünmüyorum. Durum vaziyet kötü. Maalesef gayet hain bir şekilde uyuyan insanların üzerine bomba attılar. Bombaladılar yani bu güzelim şehri de. Sonuçta Sinan Bayraklı yine Türk bayrağının altında duruşuna devam ediyor. Çoluğumu çocuğumu emniyete aldım. Konsolosluktan haber bekliyoruz. Mesajları okuyamıyorum tabii. Burada bir korku panik hali var. Kısıldık kaldık haliyle hareket edemiyoruz şu an için. Umarım ikinci bir salvo olmaz. Olursa da Allah yardımcımız olsun diyelim. Memlekete selamlar. Allah kimseye böyle bir felaket